Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir içerikle karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu tarot destesini şimdi sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olan arkadaşlarımız için karıştıracağım ve Ağustos ayı aşk ilişki analizinizi yapmaya çalışacağım. Önce partner için, partnerin duygu durumu için kartlarımızı çekeceğiz. Daha sonra sizin duygu durumunuzu anlatan kartlarımızı çekeceğiz ve bunları birbirine meç ederek açılımı sizlere anlatmaya çalışacağım efendim. Evliyseniz ya da bir ilişkiniz varsa bu açılımı dinleyebilirsiniz. Bu arada tabii ki hem partnerinize hem de kartlarıma konsantre olmayı sizler de unutmayın ve hemen açılımı oluşturmaya başlayalım. Dediğim gibi önce partnerinizin duygu durumunu anlatan kartları çekerek başlayacağım. Hemen şöyle başlıyoruz sevgili oğlaklar. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak efendim. Şimdi gelelim sizin duygu durumunuzu anlatan kartlarımıza. Ağustos ayında ilişkiniz nasıl bir süreçten geçecek? Birbirinizle uyumunuz nasıl olacak? Bunları yorumlamaya çalışacağız sevgili oğlaklar. Şimdi öncelikle şunu söylemek isterim ki her ikiniz de, yani hem partner hem siz biraz inişli çıkışlı bir süreçte olacaksınız gibi görünüyor. Yani duygusal olarak da ruhsal olarak da Ağustos ayı sizin için biraz karışık olabilir. Örneğin partnerin parasal anlamda bazı sıkıntıları var olabilir. Fakat bu durumu, bu kaygıları, bu korkuları, belki hatta bazı kayıpları sizle paylaşmaktan çekinebilir. Bununla alakalı böyle bir paylaşım yaparsam partnerim beni nasıl algılar diye bazı kaygılar ve korkular yaşayabilir. Bunun sıkıntısını ister istemez ilişkiye yansıtabilir. Siz de bu durumun farkında olmadığınız için belki de partnerin bu değişik duygu durumundan bazı sizi ürkütücü, daha doğrusu korkutucu sonuçlar çıkartabilirsiniz kendi kafanızda. Yani ne olduğunu anlamayabilirsiniz. Partnerin evet bir sıkıntısı var belli ki, ama o sıkıntı benimle ilgili mi? Bizim mi bir sorunumuz var? Bizim mi aramızda bir sıkıntı var? Ben partnere yetemiyor muyum gibi algılamanız söz konusu olabilir. Bu durumda elbette ki sizi Ağustos ayında özellikle ilk haftalarında biraz zorlayabilir. Fakat dediğim gibi bu aslında sizlik bir durum asla değil.
Partnerin bu değişik duygu durumu, belki içine kapanması, belki daha farklı davranmaya başlamasını lütfen kişisel olarak algılamayın ki Ağustos ayında en azından kendinizi böyle kötü hissetmeyin. Çünkü dediğim gibi bunu biraz kişisel algılayıp biraz kendinizi suçlamak demeyelim de ne olduğunu anlayamamak, sorgulamak, ilişkiyi sorgulamak, yetemiyor muyum, başkası mı var gibi düşüncelere bile sevk edebilir bu durum sizi. Bunun da aslında kaynağı partnerin sizinle var olan sorunu konuşmamasından kaynaklı olacak gibi görünüyor. Aslına bakarsanız partner için önemli bir yerdesiniz sevgili oğlaklar. Sizinle birlikteyken, sizinle yan yanayken, sizinle zaman geçirirken gerçekten keyif alıyor bu kişi. Sizinle birlikte olmaktan mutlu. Duygusal anlamda, yani duygu anlamında bir problem yok gibi görünüyor. Size karşı hisleri size yeter mi bilmiyorum ama yeterince var gibi duruyor. Fakat siz bu durumu Ağustos ayının özellikle ilk 2 haftasında çok fazla sorgulayacaksınız gibi de görünüyor. Sevilmiyor muyum? İstenmiyor muyum? Acaba vaz mı geçiliyorum hissini oldukça fazla sorgulayacak ve böyle kafanızda bazı <laughs> senaryolar yazarak bazı muhakemeler yapacaksınız gibi görünüyor. Dediğim gibi burada tabii ki biz genel enerjiyi değerlendiriyoruz. Elbette ki sizin ilişkiniz bu analize %100 uymak zorunda değil. Bu sebeple zaten hep söylüyorum, bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar ay burçlarını da mutlaka dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluştursunlar. Biz burada dediğim gibi genel enerjiyi değerlendiriyoruz ve genel enerji bize partnerin Ağustos ayının özellikle başlarında bazı parasal kaygılar, belki iş kaybı, belki yettirememe, belki kazancında düşüş ya da çalışmayan birisi ise de hani gelirinde ona o para kaynağını kim sağlıyorsa o kaynakta bir düşüş ve bu sebeple bazı sıkıntıların ortaya çıkması söz konusu olacak ve bunu size birebir bu şekilde anlatmayacağı için de sizde bazı korkulara, endişelere ve bazı sorgulamalara sebep olacak gibi görünüyor. Dediğim gibi bu genel enerji ve ben genel enerjiyi değerlendiriyorum. Bu arada bir bilgilendirme de yapmak istiyorum. Artık YouTube videolarında da bahsedeceğim bundan. Birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var. Özellikle böyle partnerleri birbirine daha yakınlaştırmak, karşı tarafın aklına daha bir imza atmanızı <laughs> sağlayacak bir çalışma. Büyü vesaire asla değildir. Tamamen telepatik mesaj yoluyla yaptığımız bir çalışmadır. Dediğim gibi çiftleri birbirine daha yakınlaştıran, hatta ayrılıklar yaşandıysa yakın zamanda ve arada duygu varsa Partnerin geri dönüşünü sağlayan bir çalışmadır. Ama altını çiziyorum, asla büyü ve benzeri bir şey değildir. Bilgi almak isterim, ben de bununla ilgilenirim diyorsanız yine WhatsApp üzerinden bana ulaşım sağlayabilirsiniz sevgili oğlaklar. Bu arada partner Ağustos ayında çok ufak bir rahatsızlık geçirebilir. Bu şimdi sizi korkutmasın, o yüzden o sebeple çok ufak olduğunu söylüyorum. Böyle kronik bir hastalığı varsa bununla alakalı bir sıkıntı yaşayabilir. Belki bu bazı hayatındaki hani kaygılar, korkular, kayıplar, özellikle parasal manada bahsettiğimiz şeylerle alakalı ruhsal bir çöküş olabilir. Hani insan böyle ruhsal olarak da çöktüğünde kendini hasta gibi hisseder ya, öyle bir durum yaşayabilir ama asla dediğim gibi önemli bir rahatsızlıktan bahsetmiyoruz. Fakat böyle bir rahatsızlık, böyle bir kendini iyi hissetmeme durumu da söz konusu olacak gibi duruyor partneriniz açısından. Sizin belki bunların hepsinin üst üste geliyor olması, partnerdeki dengesizlik, kendini böyle hasta gibi hissedip belki de size işte hastayım, rahatsızım demesi size ciddi bir dengeniz anlamında ciddi bir sıkıntı yaratacak gibi görünüyor. Yani siz de bir dengenizi kaybedebilirsiniz ve ne olduğunu anlamadığınız için belki de saçma sapan davranışlarda bulunabilirsiniz sevgili oğlaklar. Yani benim size tavsiyem şu açılımla alakalı, buradaki enerjiyle alakalı. Ağustos ayında partnerin hareketlerini, tavırlarını, belki içe kapanmasını, belki bahanelerini, yorgunum, işte hastayım gibi bahanelerini çok kişiselleştirmeyin. Onun dediğim gibi kendi hayatında, kendi özel hayatında bazı problemler var ve bu problemleri çok birebir size anlatmaktan da çekiniyor olabilir. Bu sebeple böyle bir ruh haline girecek. Bunu kişiselleştirmeyin. Duygu anlamında gerçekten bir problem görmüyorum. En azından keyif alıyor sizle birlikte olmaktan, zaman geçirmekten. Aslında ona iyi geliyorsunuz ve şunu bile söyleyebilirim. Hayatında önemli bir noktadasınız. Onun için sizden öncesi ve sizden sonrası diye ikiye bile ayrılıyor olabilir. Yani partner sizin için bunu net olarak düşünüyor. Onun için bir milat bile sayılıyor olabilirsiniz ama bunu yansıtma konusunda Ağustos ayında bazı sıkıntılar yaşayacak ve bunu dediğim gibi asla kişisel algılamayın, kişiselleştirmeyin. Böyle bazı sorunlar, bazı soğukluklar hissediyorsanız belki de bir adım geride durun. Kendinizi boşuna üzmeyin. Toparlanır bir ayrılık vesaire zaten asla görünmüyor. Toparlanmayacak bir şey de değil gibi duruyor. Sadece siz içinizde bunun sıkıntısını fazlasıyla yaşar ve hissedersiniz gibi görünüyor. Bunu hissetmemek adına da kişiselleştirmemenizi tavsiye ediyorum. Uyum iyi. Yani duygusal anlamdaki aslında uyum iyi. Hatta partnerin size karşı ilgisinin, alakasının Belki de sizin ona olduğundan daha fazla olduğunu bile söyleyebilirim bu açılıma bakarak. Fakat dediğim gibi size biraz kötü hissettirecek gibi görünüyor Ağustos ayında kendi kişisel sorunlarından ve sebeplerinden kaynaklı. Sevgili oğlaklar, aslında tekrar ediyorum, onun için önemlisiniz, onun için önemli bir yerdesiniz ve hatta hatta sizi öncesi ve sonrası olarak yani sizin hayatına girdikten sonra hani bunu bir milat gibi kabul ettiğini bile söyleyebilirim. Öncesi ve sonrası olarak hayatını sanki böyle ikiye ayırmış. Fakat hani karakter olarak baktığımızda da çok da böyle birbirinize uygun musunuz? İşte burada da biraz sıkıntılar var gibi görünüyor. Belki de zıt kutupların birbirini çekmesi şu anda karşımızda olan. Çok karakter olarak birbirinize uygun görünmeseniz de duygusal olarak güçlü bir bağ olduğunu aranızda söyleyebilirim sevgili Oğlak burçları. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir. Dilerim ki bu açılımın Ağustos ayında hayatınıza bir faydası olabilir. Beni dinlediğiniz için elbette ki çok teşekkür ediyorum öncelikle. Burada olduğunuz için. Çünkü burada olmanız benim için gerçekten çok kıymetli. Videomu beğendiyseniz realde de beğenerek beni desteklemeyi lütfen ihmal etmeyin efendim. Böyle videoların devamı için sizlerin bu tür desteklerine çok ihtiyacım var. Ve tabii belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek bir suçilisan ettiysem affınıza sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videoda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.